Evet, tekrardan merhaba, bugün Mobile Legends'e karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Sıralı'nın son maçında, yani bahsettiğim 3 maçın sonuncu maçında Dyrroth oynayacağım. Ormanda tabii ki de eğer fırsat verirlerse, başkası geçmezse. Yani birkaç maçta nişancı oynadığımı fark ettim. Bu da herhalde sıkıcı olmaya başlamıştır sizin açınızdan. Dedim farklı bir şeyler diyeyim. Hem de Dyrroth ben de hiç oynamamıştım. Ha, denememiştim bile, öyle söyleyeyim. Bu yüzden bakalım nasıl bir karakter olacak. Hep birlikte göreceğiz nasıl bir maç geçecek. Maça geçmeden önce video benim kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca çan açıkta bildirimi en şekilde alabilirsiniz diyelim. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi usta olmama 1 veya 2 maç kaldı. Yüksek ihtimal bu önümüzdeki 2 maçı Dyrroth'la birlikte kazanacağım. 2 maçı kazanırsam usta olacağım. Usta kısmındaki karakterlerden tavsiye istiyorum açıkçası. Birkaç tane karakter benim aklımda var zaten. Yani işte Esmeralda, Ministar gibi karakterler aklımda var. Fakat bunlardan sonra işte karakter bilinirliği bende birazcık tükeniyor. Bu yüzden hangi karakterler eğlenmesi hem eğlenceli olur hem de izlemesi eğlenceli olur, bunu söylemenizi isteyeceğim. Ona göre karakter açıp videosunu çekerim diyelim ve o zaman maça başlayalım. Evet, şimdi bakalım. Ben ilk başları kestim. Hani ilk o kamp kesme kısımlarını kestim. Sıkılmayın diye. 3 level, yani 4 level'a doğru ulaşana kadar birazcık kestim. Hani ilk petting belki sıkıcıdır diye, sıkıcı gelebilir diye kestim. Şimdi bakalım. Dediğim gibi bu arada ormanı hiç oynamadım bu arada. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yani nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Şimdi sana bir deneyelim. Şöyle seni kesmeyi bir deneyelim. Ultiyi de atalım sana ya. Ah, kesemedim ya. Bu ilk skill birazcık geç gidiyormuş. Şunu da alalım. Gerçi bunları koridordaki adamların alması daha mantıklı ama biz de alalım yine de. Bu maç belki zorlu geçebilir ya. Artık rank normale geldi. Hani daha oynayabilen insanlar gelmeye başladı bir noktada. Tabi elit ne kadar yüksek orasını pek bilemem ama her bir noktada herhalde oynayanlar gelmeye başlamıştır. Burayı ittirebiliriz. Biraz bir tane atalım şöyle. Şu aşağıya doğru bir gidelim. Şu çalıya girelim. Çok güzel bir şekilde girdik buraya valla. O ölür mü? Yani devam etsem ölebilirdi de. Risk almadım ya. Tamam, bunu da kestik. Hemen kaplumbağaya doğru yürüyelim. Pençe yok fakat yine de bir şeyler yapabiliriz kaplumbağaya. Şu farmı alalım. Alsın ya, tamam. Görüş vermeyelim oraya doğru geçerken. Ha, Grot burada. Aynı şekilde bu da burada. Level önceliğim, level üstünlüğüm var. Seni hemen hızlıca keselim. Of, ulti ne vuruyor ya böyle. Zilong'u da keseriz ya. Sustain'imiz var. O yüzden rahat olur. Bence. Gel buraya. Gel buraya. Zınk. Kaçaman. Hemen şurayı da alalım. Lütfen sonra kaplumbağa yapalım. Aha, gel buraya. Gel buraya, gel, gel. Sen de öldün. Çok iyi. Tamam. Burayı bayağı domine ettik ya. Allah'a bir daha bana şunu kullan dersen oyun harbi delirir böyle var ya, monitöre yumruğu koyarım. Ekrana yumruğu koyarım. Çok ciddi söylüyorum. Ha, o ne? Onu kesiyor. Sen onu niye kesiyorsun? Sana bir tane ulti atalım o zaman ha. Sen gel buraya. Gel buraya. Bir tane atalım. Belki orada duruyordur da. Yok. Pek orada durduğu söylenemez. Oğlum siz akıllamıyorsunuz mu? Allah Allah. Bir gidin. Gelip gelip beni kesmeye çalışıyor. Hepinizi... Ha, geleni kesiyorum, yine devam ediyorlar. Dyrroth da bayağı iyi vuruyormuş. Onu fark ettim. İşte o zaman senin golemini çalalım. Sen hak ettin bunu. Balmont geldi. Ne alaka?
Ama Balmont da öldü. Grod'u kule altı keser miyiz? Bence keseriz. Ama farm yok. Tamam, kestik. Böyle ki yılımızda basalım. Sonra şu Blue'yu alalım. Onların da ormanına çökelim ya. Onlar da ileride. Bu arada Dyrroth'un ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Galiba şu altındaki barla birlikte skill'leri güçleniyor. Düz vuruş attıkça. Aynen. Skill'lerini güçlendiren klasik güç barı. Lan sen benim şeyimi çaldın değil mi? Allah kahretsin seni. O zaman ben de senin canını alacağım. Şurada Belerick var. Şu yukarı kaçmış. O zaman şu Clint'e bir kule altı. Temiz. Onu da aldık. Şöyle kendi ormanımızda dönelim hızlıca. Bayağıdır buraya <laughs> gelip kendi ormanımı dönmüyorum. Sürekli rakibin ormanına döndüğümüz için bu maç. Aa, onun devamı vardı değil mi lan? Doğru. Onu unuttum. Bizimkileri aşağıda öldürdüler. O biraz sıkıntı olabilir. Ben bir gidip oradakileri keseyim. Tabii buradakiler lane'de kalırsa keserdim de. Lane'de kalmayıp ortaya doğru yürümüşler. Kaplumbağa geldi. Keselim. Nice, ikisini de kestik. Şunu da alalım. Yanlış. Ona, ben niye ona attım? O bizden zaten. Bunu bizimkiler kesmiş. Kuleyi al be oğlum. Ben mi alayım? Tamam, ben alayım. Şuna şuna. Burada kule altı teklerim bu arada. Teklerim dedim. İki skill yani. Hiçbir şey yapmama gerek yok onu teklemek için şu an. O aşırı önündeyim onun. Hoppa, gelin buraya. Zınk. Dyrroth da zevkli çağırmış da. Tabii öne bu kadar hangi karakterle geçersen o kadar zevkli olur. Lan niye burada 4 kişi? Abi sen ölmeyi bayılmak sanıyorsun herhalde. Seni de bir keselim. Ultiye gerek yoktu da attım öyle ya. Oğlum bununla da mı penta atacağız lan? Harbi galiba bununla da penta atacağım. Eğer o Grodd gelirse öldü. Öldün kanka. Öldün. <laughs> Yani. Belli ama öleceğin ya. Bu canlı onu keser miyim? <laughs> Hadi be. <laughs> Ulan var ya, ikinciyi vurabilsem can gelecek ha. Değil mi? O can veriyor. Aa, ikinciyi vursam can geliyordu ya. Lord'u tek başıma kesebilir miyim diye düşünüyorum. Bu arada takımda 21 kill var ve <laughs> 18'i bende. Öyle de bir durum var. Hani ben hariç şu an takım pek iyi bir durumda değil. Ve Dyrroth olduğum için hani belki late game'de düşme ihtimalim olabilir. Bu yüzden de bir korkmuyor değilim bir noktada. Çünkü gerçekten. Aa, Lord kesiyorlardı lan galiba. Bir dakika bir dakika, dur dur. Oğlum Lord kesiyorlar sandım. Lord hareket etti orada. Ben burada anlık geldim dedim. Herhalde biri kesiyor, görmedik. Limit test atalım ya. Zaten şu an güçlüyüz.
Oo. Ama sen... Ya olmaz ki. Ben fazla vururum, dikkat edin. <laughs> İnsan gibi vurmuyorum şu an. Alt kuleyi de alalım ya. Bu arada maç sıkıntıda. Hani şu an böyle biz aşırı domine ediyor gibi görünebiliriz ama takımdaki diğer üyelerin çok fazla iş yapmadığını düşünürsek ben şunu bir dalayım bu arada. Bunu tek keserim. O kadar iyiyim şu an. Ben belli daha fazla olmadan bunu alayım. Beleriye de yetişelim. Benim artık gerçi kill almam pek önemli değil de. Hani ben galiba artık full item'i de full item olmak üzereyim çünkü. Bizimkiler alsa daha mantıklı da. Yani şunu yapabilecek biri varken niye başkası alsın? Öldüm. <laughs> Evet bak, bunu yapabilecek biri varken niye başkası alsın, değil mi? Aa, ben niye böyle rezilledim ya iki kere? Hadi ilki biraz <laughs> şaka trolldü de bu ikinci bayağı rezilledik. Bir kuleyi yıktık, evet şu an oyunu bitirmeye gidiyor Lord. Hatta oyun bitti. Galiba. Yok, Lord öldü. O kulenin canı 1. Yüksek ihtimal birisi vursa ölür. Ben fazla mı intliyorum? Evet, ben bayağı intiyim yani şu an. Evet. Ben niye böyle yapıyorum ya? Şu an fena satıyorum. Ya içeri girip çıkabileceğimi sanıyorum da hiçbir şekilde öyle bir ihtimali yok Dyrroth'un. Dyrroth'u bilmediğimden dolayı bu arada. Hani kesip çıkarım diyorum da yapamıyorum. Evet, çok iki kere boş öldük ya. Dikkatli olmamız lazım bundan sonra. Artık ölüm süreleri uzadı. Tek bir büyük hatada tüm takım ölmesiyle birlikte maçı tekte kaybedebiliriz. Ölüm süreleri çok uzadı çünkü. O yüzden dikkatli olup şu üstteki kuleyi de alıp 3 taraflı baskıyla birlikte oyunu bitirelim. Ayrıca takımdaki diğer üyelerin de güçsüzlüğünü düşünürsek tabloya baktığımızda gördüğümüz gibi yani yapılması gereken belli. Tek ben kaldım. O dozlama girmek yerine şöyle bir arkadan o direkt flash'ı koydu. Ama bunu keserim ya. Clint'i hala keserim bu arada. Da Balmond sıkıntı. Ultisi fazla vuruyor Balmond'un. Ah, ultiyi kaçırdım. Buradan çıkmam lazım. Tamam, seni de kestik, çıkalım. Çık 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 çık, hiç şey yapma. Buradan biraz orman keselim, canımız gelsin. Bizimkiler Lord kesiyor, hızlıca gidelim oraya. Clint'i kesmemiz lazım. Clint'i kestiğimiz zaman oyun bitiyor. Öyle diyebilirim size. Şu an o durumda oyun. Şimdi hızlıca al. Umarım çaldırmam. Öyle havaya fırlatma. Tamam, nice. Benim Clint'i bulmam lazım. Clint'i kesebilecek tek adam benim şu an. Ama Clint de takımındaki diğer üyelerin yanında saklandığı için şunu da keselim hızlıca. Şuradan bir bar dolduralım. Arkalarına geçtim. Clint oradaydı da kaçtı ya. Tamam, bunları keserim. Yukarıda Balmond'u gördüm bu arada. Bir canlıyken de ona dönmedim ya, Clint'i yakalarım diye.
Seni bir tur keseceğim diyecektim ki oyun bitti. Neyse tamam. Of. Bu arada bir noktada zor sıkıntıya girdi oyun. Hani dediğim gibi eğer temiz bir fight geçirselerdi, hani hepimiz ölseydik yüksek ihtimal oyunu kaybederdik. Evet bakalım bayağı bir 3'te 3 manyak, vahşi, efsane, temel zafer puanı, galibiyet serisi puanı, derece bonusu diye gitti ve bayağı da yıldız yükseltme puanı verdi. Fazladan bir yıldız kazan. Elit 1 olduk. Elit 1 1 yıldız, Elit 1 2 yıldız. Evet. Yüksek ihtimal dediğim gibi bir sonraki maç usta olacağım. Evet, MVP olmuşuz. Clint de bu arada 7-4-4 oynadı ve dediğim gibi Clint bana burada en sıkıntı çıkartan, tabii ki de tüm takıma sıkıntı çıkartan da. Onu kesmem gerekiyordu fakat herif beni gördüğü gibi direkt base'e kaçtığı için o son fight'ta özellikle. Gerçi canı da azalmıştı. Evet, bu da böyleydi. Dyrroth da denemiş çok, dediğim gibi Dyrroth'ta çok usta değilim. Bazı her iki bu maçtaki ölüşlerim de bayağı troll. Ama öğreneceğiz. Hepsini birlikte öğreneceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.